Hitit Üniversitesi Hitit Altek takımı Teknofest 2024'te ikincilik elde eden yapay zeka destekli ulaşım projesini geliştirerek gelecek yıl birincilik elde etmeyi hedefliyor. Rektörlükten yapılan açıklamaya göre Mühendislik Fakültesi Bilgisayar Mühendisliği Bölümü bünyesinde kurulan Hitit Altek takımı, uçan araçların alt görüş kameraları aracılığıyla nesnelerin ve konumlarının tespitine yönelik proje geliştirdi. Profesör Doktor Akif Akgül'ün danışmanlığında araştırma görevlisi Harun Emre Kıran'ın takım lideri olduğu, doktor öğretim üyesi Emre Deniz ile öğrenciler Enes Ünver ve Zübeyir Dönmez'den oluşan Hitit Altek takımı tarafından geliştirilen yapay zeka destekli yazılım, Adana'da 2-6 Ekim'de Teknofest kapsamında düzenlenen Ulaşımda Yapay Zeka yarışmasında ikincilik elde etti.
Oturumda %80 oranında başarılı.
Ödülü takım yazılım geliştirerek Teknofest 2025'te birincilik elde etmek üzere Hitit Üniversitesi Dijital Dönüşüm Laboratuvarı'nda çalışmalarını sürdürüyor. Takım kaptanı Harun Emre Kıran, 2702 projenin yarıştığı Ulaşımda Yapay Zeka yarışmasında ikinci olarak önemli bir başarı elde ettiklerini işaret etti.
Teknofest 2024 Ulaşımda Yapay Zeka yarışmasında 2707 takım arasından ikinci olarak büyük bir başarı elde ettik. Yarışmada iki görev bulunmaktadır. Birinci görevde uçan araçların alt görüş kameralarıyla elde ettiği görüntülerdeki insan, araç ve park alanlarını tespit yapay zeka modelleriyle tespit etmeye yönelikti. Biz bununla ilgili yapay zeka modeli geliştirdik. İkinci görevimizde ise GPS olmadan yine alt görüş kameralarındaki elde edilen görüntüleri kullanaraktan pozisyon kestirimi algoritması oluşturduk. Biz bu çalışmaları makine ve imalat alanında ihtisaslaşan Hitit Üniversitesi Dijital Dönüşüm Laboratuvarı'nda gerçekleştirdik ve yarışma sürecine kadar bütün çalışmamızı burada neredeyse yaptık. Önceki yarışmadaki eksiklerimizi gördük ve bu eksiklerimizden ders alaraktan yeni model geliştirmeyi planlıyoruz. Özellikle nesne tanıma modellerinin çok bilinenleri kullanılmaktadır. Biz gelecek yarışmada daha özgün ve yerli bir yazılımla katılmayı planlıyoruz.